Selamlar, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda hiç benden beklenmeyecek bir şey yaparak bir listelemede Avrupa'ya giriş yollarında emekli vizeleri veya işte pasif gelir vizelerini atladım tamamen. Bunun karşılığında da kıymetli, hani çok da düzenli yorum yapan dostlarımıza bir söz verdim. İşte pazar günü yirmi bir otuzda emeklilik vizeleriyle ilgili dev bölüm çekilecek diye. Şimdi ben bu dev bölümü hazırladım ee, ama bir miktar uzun sürme ihtimali var. Çünkü ben hani hiç yapılmayan bir şeyi yapıp dünyadaki bütün emeklilik vizeleri e, özelinde bir bölüm üzerine çalıştım. Yani bir Fiji programı da var dünyada. Sri Lanka'nın bile emeklilik programı var. Yani hepsinin üstünden geçmeyeceğim ama isim isim de söyleyeceğim. Tabii bütün bunlara başlamadan önce yani yorumlarda çok sık gelen Ahmet şunu niye anlatmıyorsun şeklinde e, bana defalarca hatırlatılan e, Bulgaristan programını bir özellikle anlatıp sonra diğer programlara geçeceğim. Şimdi Bulgaristan'da benim gidip bir emekli vizesi alabilmem için, yani emekli vizesi diye böyle takılmayın ona. İşte pasif gelir vizeleriyle aslında aynı bunlar. Ee, bazı ülkeler emekliliği zorunlu kılar. Mesela Bulgaristan bunlardan bir tanesi. Yani şimdi şöyle çatışan bir sürü fikir var e, online olarak ama ben en temizini size anlatıyorum. Ayda altı yüz euro minimum bir geliriniz olacak. elli beş yaşının üzerinde olacaksınız. Bazıları daha önce yapılır diyor ama neyse, yani yazan kitabi bilgi elli beş yaş. Ee, alternatif olarak bankada on iki aylık emeklilik maaşı tutarını da koyabilirsiniz. Kira sözleşmesi zorunlu. Ne olur işte önce bir vizeyi alalım şeklinde gitmeyin. Biliyorsunuz bir önceki pasif gelir bölümümüzde birçok insan Portekiz emekli vizesinde bir e, kira kontratına gerek yok demişti. Biliyorsunuz hepsine yazdı konsolosluk, lütfen bir kira kontratı getirin diye. Hani gerekiyor. E, Airbnb ile uzun dönem kiralama da sağlıklı bir çözüm değil. Hani bu mantıkta yaklaşın olaya. Her zaman biri çıkacaktır. Ben kira kontratsız yapıyorum. Olabilir. on case'in sekizini de yapabilir. Ama reddedilen o iki kişiden biri olursak bizim için bütün mantığını kaybediyorlar. Devam ediyorum. Şimdi bunlar zorunlu. Yaş sınırından da bahsettim. Belgelerin bir üzerinden geçelim. Yani çok basit elinizde olsun diye söylüyorum. D vizesi başvuru formumu alacağım. Tabii ki pasaportum olacak. Emeklilik belgemi noter onaylı ve apostilli bir şekilde onlara götüreceğim. Bulgaristan'da bir banka hesabımı açacağım.
Konaklama kanıtını, yani işte kira kontratı isterseniz ev alırsınız ama bence ev almaya gerek yok, yani keyfi olabilir. Adli sicil kaydımız, sağlık sigortamız ve bütün bunları da önce tercüme ettiriyorum, ondan sonra apostilletiyorum. Yani böyle tertemiz bir evrak e, zinciriyle oraya başvuruyoruz. Bir yıl bir yıl veriliyor bu e, Bulgaristan'daki vize. Beşinci yılın sonunda eğer bir önceki otuz ay aralıksız olarak orada kaldıysanız bir vatandaşlık başvurusu hakkınız da var. Ama şöyle düşün. Her bir yılda yarısından fazlasını geçirip yenilemeyi riske etmemeniz lazım her şeyden önce. Niye? üç yıl yenilersiniz. dördüncü yıl yani az kalmışsınızdır. Bir diğer üç yıl yenilenmiş olabilir ama dörtte yenilemezler mesela. Vatandaşlık hakkınızı gider kaybedersiniz. Yazık. O yüzden bu vizeyi alıyorsanız orada konaklamakta yarar var. Şimdi Bulgaristan'la ilgili umarım <laughs> her iki kameraya da bakarak söylüyorum, borcumu tamamlamışımdır. Ya program bu. Hep şu soruyu da alıyoruz. Ben emekli maaşımı nasıl taşıyabilirim diğer bir ülkeye? Çok kolay. E-Devlet'te bunun bir zaten e, sistemi var. Emekli maaşımı dışarı taşımak istiyorum diye. E-Devlet'e girip oradaki süreci takip ederseniz size gerekli belgeleri de veriyorlar. Yani böyle çok da e, gözünüzde büyütmeyin bu süreci. Bir de diğer ülkeye taşıdığınızda tabii ki vergi muafiyeti de oluşuyor. Gidip yani emekli maaşınızdan vergi tabii ki vermemelisiniz. E, bu muafiyeti oluşturmak için ama gerekli evrak yükünü de lütfen yapın. Çok kolay. Karşı ülkenin de yetkili mercilerine veriyorsunuz. Ama orada ne olur? Ya bir muhasebeci ya bir avukatla yapın bu işi. Yani hata oluyor. Ee, bir de yanlış bir belge verirseniz bu bazen de reddedilmiyor. Atıyorlar arkaya. Siz bekliyorsunuz bir yıl. Ama normalde bir aylık iş. O yüzden böyle bir şey olmasın. Şimdi videonun tabii ki <laughs> bayağı ilerlettik ama çok fazla içeriğimiz var. Ee, Bulgaristan'la ilgili ben yükümü e, yerine getirdiğini düşünüyorum. Ama birazcık enteresan bir şekilde başlayacağım bu videoya. Şimdi çok uzun olursa çünkü e, muhtemelen e, bir kısmını bölmemiz gerekecek. Şimdi öncelikle hiç e, böyle bir içeriğe rastlamadığım için Latin Amerika'da emeklilik. En kolay alabileceğiniz vizelerden bahsetmek istiyorum. Çünkü hep Avrupa'yı konuşuyoruz bu emeklilik vizeleriyle ilgili ama orada koca bir dünya var. Şartlar kolay, hızlı ve mesela örnek e, bu Arjantin'in programından bir bahsetmek istiyorum. Adını da hatta tam size söyleyeyim. Rentista vizesi. Şimdi çok basit sistem. Normalde şöyle diyorlar. İşte beş yüz altı yüz dolarlık geliriniz varsa buna başvurabilirsiniz aylık diyorlar ama öyle değil. En az bir iki bin dolar aylık gelir olmalı. Ben size pratik halini bahsediyorum. Çünkü bu vizeyi alan biriyle ben konuştum. Hani e, nasıl bir süreç pratikte yaşandığını onlardan öğrendim. Ve burada durum şu. Biz Bu gelir beyanını oraya veriyoruz. Öyle çok fazla bir belge yükü de olmuyor. Tabii ki bizden birçok şey istiyorlar. Yani işte bu adli sicil kaydı, burada nerede yaşayacaksın, bunlar yani bir liste var ama bu başta bahsettiğim listeden çok farklı değil. Şimdi Arjantin'in çok enteresan bir yanı da var. Yine yani kitaptan anlatıyorum. Aslında vatandaşlığa başvuru süreniz iki yıl Arjantin'de. Yani bu oturma izni alıyorsunuz, oraya taşınıyorsunuz, kesin bir şekilde oraya taşınıyorsunuz. Yılın büyük kısmını orada geçiriyorsunuz ki ben tamamını geçirmenizi tavsiye ederim eğer vatandaşlık başvurusu yapacaksınız. Adamlar zaten iki yıl diyor. Ve böyle birbirinden farklı iki kanunla yönetildiği için orada e, bu programlar kalıcı oturma iznine siz üç yılda gidiyorsunuz ama vatandaşlık başvurusu iki yıl. E, ve çok ağır şartları yok. E, dille ilgili temel bir dil bilgisi gerekiyor. Ee, ama böyle kompleks, aşırı zor bir sınavdan bahsetmiyoruz. Ve işin ucunda da yani lütfen rica edeceğim, vatandaşlık var yani. Arjantin vatandaşı oluyorsunuz. Tabii ki Arjantin'in bir yatırım yoluyla vatandaşlık programı geliyor. O gelince bu iş nasıl olur inanın bilmiyorum. Ama şimdilik iki yıllık bir sürede başvurunuzu yapıp alabiliyorsunuz. Ve e, burada şöyle enteresan bir olay da var. E, emekli vizeleriyle ilgili. E, baktığınız zaman bu bir oturma izni. Ve her oturma izni eğer o ülkenin başka ülkelerle bir e, sınır anlaşması varsa, tıpkı Schengen'deki gibi ne yapıyoruz işte? Malta'dan alıyorsunuz oturma iznini, Yunanistan'dan alıyorsunuz, istediğiniz yerine gidiyorsunuz Schengen bölgesinin. Latin Amerika'da da böyle bir durum var. Bu Mercosur ülkeleri diye geçiyor. Örnek yani Arjantin oturma iznini alarak bütün bu ülkelere de erişim sağlıyorsunuz. Yani sizi aslında o ülkeye de hapsetmiyor. Orada bir sınır geçirgenliği de var ve bayağı da böyle gezilecek yer de var. Bir de iki yıl Ee, hani tatillerinizde en azından hani oradaki kalma sürenizi azaltmadan, Arjantin'deki vatandaşlık sürecinizi tehdit altına sokmadan bunu yapabilirsiniz. Bir de Arjantin'de bir yaş sınırı da yok. Yani sizden işte belli bir yaşın da üstünde olmanızı da beklemiyor. Yani çok enteresan bir program. Benim birçok tanıdığım da gitti buraya. Biz profesyonel olarak yapmadık ama takip ettiğimiz sistem hakikaten pratik. Ama inanın şunu bilmiyorum. Yani e, bu vatandaşlık programı gelince nasıl olur? Şimdi birazcık hızlı gitmeye başlayacağım. Kolombiya'da bir pasif gelir vizesi var. E, minimum bin dolar e, bir gelir istiyor tek kişi için. üç bin üç yüz dolara kadar da aile büyüdükçe çıkabiliyorlar. Burada şöyle enteresan bir olay var. İlk kartı üç yıllık veriyorlar Kolombiya'da. Ya tabii ki şimdi baktığınız zaman hani böyle suçla falan anılan bir ülke ama e, güzel şartlarda yaşama imkanları da var. Ama şunu söyleyeyim, bu bin dolar, iki bin dolar bunlarla o güzel hayata erişemiyorsunuz. Çünkü bu tarz ülkelerde lükse erişmeye çalıştığınızda bir anda e, yaşam standardını sağlamak çok pahalılaşır. Hani Evet, bin beş yüz dolara yaşayabilirsiniz. Makul de bir hayatınız olabilir ama daha bir lükse gideyim dediğiniz zaman aylık beş bin altı bin dolarlar yine gerekebilir. Ee, ama dediğim gibi yani Kolombiya tabii çok enteresan ve spesifik bir seçim. Ee, ben çok fazla Türkiye'den de emeklinin gidip emekliliğini orada geçirdiğini düşünmüyorum. Ama işte Amerika, Kanada'dan çok giden var. Onlar e, orayı tercih edebiliyorlar. Biraz da egzotik geliyor. O kaosu da seviyorlar. Hani bizim evde kaos olduğu için tercih eder misiniz bilmiyorum. Şili'de de e, benzer bir program var. Bunlar e, ayda bin beş yüz dolar demişler. E, aile bireylerini ekledikçe yüz iki yüz dolar bir ekleme yapmanız gerekiyor ama diğerlerindeki gibi bir anda katlanmıyor. Yani Şili'de de adı işte bağımsız gelir vizesi e, şeklinde yapılandırılmış bir program var. Devam ediyorum. Costa Rica'da var. bin bin iki yüz elli dolar aylık bir e, gelirle Costa Rica'da da bir izin sahibi olabiliyorsunuz. Bu da enteresan bence. Ve e, yani Costa Rica tabii ki şöyle bir yer. E, batılı emeklinin de tercih ettiği bir yer. Yani diğerlerinden biraz ayırmak istiyorum. Aslında böyle bir emekli e, cenneti olarak da ele alabileceğiniz bir ülke Costa Rica. Ya tabii ki bize çok yabancı geliyor ama işte Amerikalıya, Kanada'ya, İngiliz'e o kadar gelmiyor. Çünkü orada da bir, bir emeklilik ekosistemi oluşmuş. Ya bizim niye yıllardır ilgimizi çekmez? E, e, Türkiye zaten böyle e, emekli yaşamı için, sahil e, kasabalarında yaşamak için çok ilgi çekici bir ülke Türkiye. Yani unutmayın, İngilizler Türkiye'ye gelip emekliliğini geçiriyor. Tabii bizim farklı gündemlerimiz olduğu için böyle alternatiflere bakıyoruz. Panama'nın programına gelecek olursak en enteresan tarafı iki ayda sonuçlanıyor. Yani Panama'da şak diye vizenizi alıyorsunuz. Çok efektif. Bunun sebebi biliyorsunuz Panama aslında şöyle bir e, role soyundu. Hem işte Güney Amerika hem Orta Amerika için. Ya biz buranın İsviçre'si olabilir miyiz diye bir yola çıktılar. Bayağı da başarılı oldular. Enteresan bir şekilde oturma izinleri yatırımla da satılıyor orada. Yani e, yatırım yoluyla işte tıpkı Golden Visa gibi bir metodları da var. Şimdi bu bölüm kapsamında bizi ilgilendirmiyor. Ama bin dolar, bin iki yüz elli dolar biz gelirimizi kanıtladığımız an orada da bir emekli uzun dönem vizesine başvurabiliyoruz. Meksika'ya da geleceğim. Meksika'yı da anlatmaya değer. Çünkü Meksika böyle hakikaten gelişmiş bir ülke. Hani e, gayri safi milli hasılaya falan bakarsanız çok ciddi bir ekonomisi olan, hakikaten fırsatların da olduğu, yaşamın da nispeten kaliteli olduğu bir ülke. Hani diğerlerine bakarak bir tık böyle daha üst olabilir. Ya tabii ki bir suç gündemi var Meksika'da. Hani bunu anlatmak e, gerekmiyordur diye düşünüyorum. Hani biliyorsunuz e, hani ne şekilde ne tip örgütlerin, hani onun ismini yazmayacağım.
YouTube bir anda aşağı atıyor böyle bazı kelimeleri kullandığınızda. Algoritma cezalandırıyor sizi. Hani o örgütleri biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Yani bir suç gündemini tekrar altını çizmekte yarar var ama ya Meksika'da da emeklilikle ilgili bazı sahil kasabalarında güzel bir hayat var. Ama büyük şehre de taşınabilirsiniz. Yani bu gerçekten bir e, zevk meselesi ama diğer ülkelere göre tabii ekonomi çok büyük. Neden? Ya Amerika'nın komşusu şimdi. E, baktığınızda bu da çok büyük bir e, fırsat da oluşturuyor o bölgede. Hatta bizim yorumlarda da bir e, yatırımcı adayımız, daha doğrusu bir emekli vizesi adayımız Meksika'yı da özellikle sormuştu. Gerekli gelirimiz biraz yüksek. dört kişilik bir aile için dört bin iki yüz dolar aylık gelir istiyorlar. Bu da yani bayağı büyük bir para. Ama alternatif olarak bankada yetmiş bin doları da gösterirseniz yine bu vizeye başvurabiliyorsunuz. Kabul oranlarının çok yüksek olduğu söylendi bize. iki hafta ile iki ay arasında sonuçlanıyor. Yani neden böyle? Tabii Meksika'da bürokrasi biraz daha kuvvetli diğer ülkelere göre. Hani dört ay, altı ay gibi yaklaştığımız süreler bir anda daha farklı oluyor. Ee, daha ilginç bir veri geldi bize. Ee, bir ila dört yıl arası veriliyor ilk kart. Ve şöyle de bir şey var. O dört yıllık kartı da iptal etmedikleri söylendi bize. Hani bir kere şimdi tabii ki bir oturma izni orada yaşamadınız diye iptal edilmesi daha ekstrem bir case. Yenilenmemesi mümkün. Hani geçmişte bahsettiğimiz bir olay bu. Ama şimdi dört yıllık kartı da cebe koyup enteresan bir e, avantaj sağlanabilir. Şimdi Meksika'da sağlık sistemi falan, yani ne bileyim Allah düşürmesin de hani şey de var. E, hastanesi vesaire, hani bir ekosistem de var, gelişmiş bir ülke Meksika. Diğer o sorunlarından bahsettik. Şimdi sadece ya çok video uzamaya <laughs> yüz tuttu ama e, diğer ülkelerden de bir bahsedeceğim hızlıca. Ya ortalama geliri söyleyeyim. bin ila iki bin beş yüz dolar siz bir gelir ortaya koyabiliyorsanız burada şöyle alternatifleriniz de var. Ekvador, Peru, Uruguay, Belize, Paraguay, bu ülkelerin de çözümleri var. Yani şimdi neden tabii Latin Amerika'da neredeyse ve Orta Amerika'da neredeyse her ülkenin bir programı var? Amerikalıyı çekmeye çalışıyor. Bizim için çok egzotik ve abartı bir e, aslında çözüm. Ama baktığınızda Kanadalı, Amerikalı gerçekten gidiyor bu ülkelere. Neredeyse her ülkenin de bir programı var. Ee, ama bunlara baktığınız zaman işte Meksika Amerika'nın yakınında olmasıyla ve gerçekten gelişmiş bir ekonomisi olmasıyla hani fırsatlar var, hizmetler var, öne çıkıyor. Ee, bunlardan tabii Arjantin o iki yıllık vatandaşlığa giden süreyle öne çıkıyor ve son olarak da Panama, hani nasıl söyleyeyim, <laughs> bunu kibarca söylemenin yolu ne?
Hani çok da paranız varsa bir yere park etmek istediğiniz Panama'ya da gidebilirsiniz. Dediğim gibi yani bayağı da gelişmiş bir bankacılık sistemi var. Hatta dünyanın çeşitli e, merkezleriyle, bankacılık merkezleri de cidden de rekabet edebiliyor artık Panama. Diğer ülkelerde bu kadar e, kuvvetli bir bankacılık sistemi özellikle özel bankacılık alanında bence yoktur. Şimdi normalde ben bütün programları anlatmak amacıyla girdim ama yani video çok uzayınca bence güzel olmuyor. O yüzden emekli e, dostlarımıza şöyle bir sözüm olsun. Bu bölüm hem Bulgaristan borcumu ödemiş olayım size, hem emeklilere özel bölüm ile ilgili borcumu ödemiş olayım. Bir de hiçbir yerde olmayan Latin Amerika e, konusunu çözüme uğratmış olayım. Ama bir sonraki bölümde hem Avrupa'yı tekrar bir e, üzerinden geçeceğim, hem de Afrika ve yani ister inanın ister inanmayın Afrika'da da program var. Hem de e, Asya tarafındaki emeklilik vizelerini burada e, birlikte değerlendireceğiz. Her zaman olduğu gibi sorularınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Bunun dışında kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.